Annelik yedi yirmi dört mesai gerektiren tek iştir. Neşedir, endişedir, beceridir ama her şeyden önce aşktır. Elif bu beceriyi ardı ardına gelen dört çocuk üzerinde deneye yanıla geliştirmiş ve en iyi icra edenlerden biri haline gelmişti. Ya da öyle sanıyordu.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çocuklar uyudular mı ya? Onlarla biraz oyun oynarım diyordum ben.
Hmm, çocuklar uyudu ama ben uyanığım.
Hmm. Görüyorum. Ah! Matbaadan menü örnekleri gelecekti bugün. Sakın baktım deme ne olur.
Artık çok geç.
Ya.
Baktım, çok beğendim.
Sahi mi?
Ayrıca menünüze de bayıldım. Ben restoranı ne zaman göreceğim?
Hmm. Mesela iki hafta sonra olur mu?
Aa, Ömerciğim iki hafta sonra restoran açılıyor.
Tamam işte, sen de açılışta göreceksin.
Aa, niye ben açılışta görüyorum canım?
Çünkü hayatım her şeye karışacaksın, beğenmeyeceksin.
Neden karışayım canım? Şimdi mesela ben bu menünün yazı karakterlerini beğenmedim. Ama ağzımı açıp bir çift laf ediyor muyum? Etmiyorum.
Bak işte her şeyde bir kusur arıyorsun, beni tedirgin ediyorsun Elif.
Asıl hiçbir şeyde kusur bulmazsam tedirgin ol bence Ömer.
Hayatım, açılışa kadar restorana gelmeni istemiyorum. Lütfen, lütfen, lütfen.
Öyle mi Ömer Bey? Peki. Size iyi geceler.
Oyun ne olacak?
Madem restoran açılana kadar bana görmek yasak, sana da oyun oynamak yasak.
Öyle ufak tefek başarısızlıklar Elif'i yıldıramazdı. Çünkü Elif çocukların anlayacağı dilden konuşmayı iyi bilirdi.